Selam arkadaşlar, problemler konusunda dalış yaptığımız video serimizde her videomuzda bir problem konusunu ele alıyoruz. Bugün rutin olmayan problemlerden sizlerle birlikteyiz. Ee, sorularımızı, problemler sorularımızı Karekök'ün bu kaynağından kullanıyorum arkadaşlar. Bu tarz problemlerde, rutin olmayan problemlerde soruyu okuyup anlayıp e, o anladığımızda bunu matematik diline döküp bir mantık yürüterek yapabiliyoruz. E, diğer problem türlerinden biraz ayrılıyor. Onların bazılarında bir e, formül ve mantık var. E, genelinde bunu kullanabiliyoruz. Ama rutin olmayan problemlerde süreç sürekli değiştiği için soruyu okuyup anlayıp ona göre bir mantık ve e, bir yol ilerlememiz, e, bulmamız gerekiyor. Bu sorumuza baktığımızda e, YouTube'da veya farklı platformlarda kullandığımız e, videoları hızlandırma hızları ile ilgili bir şey vermiş. Videonun normali yüz elli dakika olarak vermiş. E, bir yirmi beş, bir buçuk ve bir yetmiş beş hızını alarak izlediği durumları vermiş burada bizlere. E, kalanını bir yirmi beşte izlerse kaç dakikada bitireceğini sormuş. O halde şöyle diyelim. Bunları gelin ondalıktan kurtaralım. yüz yirmi beş, yüz elli ve yüz yetmiş beş diyelim. İlk duruma baktığımızda bir buçuk hızda izlediğinde, yani yüz ellide on dakikada izliyorsa yüzde de normal hız diyelim bir olana. yüzü kaçta izler diyebiliriz. Ters orantı var arkadaşlar, burada dikkat edelim. Ee, hız yavaşladıkça süre artacaktır veya hız arttıkça süre azalacaktır. Ters bir orantı var. O halde e, içler dışlar gibi değil de düz çarpıyoruz. Oraya dikkat edelim. yüz elli ile onu çarpıp yüze böldüğümüzde on beş dakika e, normal süre olacaktır burada. Diğerine baktığımızda bir yetmiş beş hızla, yani yüz yetmiş beşte yirmi ise yüzde y'dir diyelim. Yine yüz yetmiş beş ile yirmiyi çarpıp yüze böldüğümüzde, sadeleştirdiğimizde y'yi buradan otuz beş dakika olarak bulabiliriz. on beş oradan, otuz beş oradan, şu ana kadar elli dakikasını izledi bu videonun arkadaşlar. Geriye yüz elli idi, yüz dakikası kalmıştır. Normal süreyle bir x hızla yüz dakikası kalmıştır. O halde bir yirmi beşte izlerse kaç dakikada izler diyeceğiz buna. O halde yüz normal ile yüz dakikaysa yüz yirmi beşte A dakikadır diyebiliriz. yüz ile yüzü çarpıp yüz yirmi beşe böldüğümüzde yine sadeleştirmelerimizi yaptığımızda A'yı buradan seksen dakika olarak bulabiliriz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi alırım. Anlamadığımız noktalarda yorumlarda buluşalım. Bay bay.